Herkese merhaba. InvestAZ Yatırım e, haftalık canlı yayınımıza hoş geldiniz. E, haftayı konuşmadan önce lütfen siz de varsa sorularınız lütfen yorum kısmında paylaşın. E, yayının devamında sorularınızı yanıtlamaya çalışalım. Baktığımız zaman e, bu hafta üzerine geçmeden önce geçtiğimiz hafta neler yaşadık? Orada e, yoğun bir gündem takip etmiştik hatırlarsak. Geçtiğimiz hafta üç, içeride özellikle enflasyon verisini takip ettik. Beklentilerin üzerinde gerçekleşmişti hatırlarsak. Diğer taraftan hafta ortasında orta vadeli programı takip ettik. Orta vadeli programın yine cuma günkü yayında hatırlarsak beklentileri karşıladığını, borsa tarafını orta ve uzun vadede e, olumlu e, etkilemesini beklemiştik. Beklediğimizi ifade etmiştik. Diğer taraftan cuma günü yine önemli gelişmelerden bir tanesi olan Fitch'in e, kredi e, değerlendirmesini takip ettik. Türkiye'ye yönelik e, değerlendirmesini takip ettik. Önemliydi. İki yıl aradan sonra Fitch e, notu sabit tutarken, değiştirmezken B seviyesinde görünümü negatiften durağına çekti. Bu önemliydi. E, hem bugün bu hafta üzerinde hem de e, açıkçası orta ve uzun vadede hem Türkiye ekonomisine hem de piyasalara pozitif yansıyacak gelişmelerden bir tanesiydi açıkçası. Detaylarına baktığımızda neler vardı? Bir kere e, Türkiye'nin e, not görünümü hala da e, B seviyesinde. Bu önemli. Bu şu anlama geliyor açıkçası. Belki biraz oradan başlamak gerekiyor. B bir ülke için neyi ifade eder? B notu bir ülke için açıkçası mali yükümlülükleri yerine getirdiğini ancak ekonomik olarak hala kırılganlığın devam ettiğini ve spekülatif bir grupta, ülke grubu olarak spekülatif bir grupta olduğunu gösteriyor. Ki bunu Fitch'in raporunu incelediğimizde de görmekteyiz. Özellikle Fitch raporunda vurguladığı rezervlerin hala zayıf olduğunu, dolarizasyonun hala yüksek olduğunu ve dolarizasyonun çözülmesi için enflasyon ve tabii ki T L'deki değer kaybının e, önüne geçileceği beklentisinin hakim olması gerektiğini vurgulamıştı. E, diğer taraftan görünümde e, peki neden negatiften durağına çekti? Açıkçası baktığımız zaman e, geleneksel ve tutarlı bir politikaya geçilmesi son dönemde, özellikle seçim sonraki süre, e, sonrasındaki süreçte e, geleneksel daha ortodoks politikalara tekrardan dönüş ve tabii ki bunun tutarlı şekilde devam ediyor olması e, Fitch'e böyle bir kararı aldırmış görünüyor. E, Bu şu anlama geliyor açıkçası. E, Türkiye'nin mevcut uyguladığı politikalar ile doğru yolda olduğunu gösteriyor ve bundan sonraki süreçte eğer böyle devam ederse tabii ki e, yavaş yavaş artık e, kredi notu arttırımlarının da konuşulduğu bir sürece e, girmemiz söz konusu olacaktır ki burada şunun altını çizmek gerekiyor. Bu ayın sonunda yirmi dokuz Eylül'de de yine S and P'nin değerlendirmesini takip ediyor olacağız. Oradaki yorumlar ve tabii ki bir değişikliğe gidilip gidilmeyeceği de bizim için önemli olacaktır. Tabii burada diğer taraftan gri listeden Türkiye'nin çıkartılması da not arttırım sürecini hızlandıracak bir diğer faktör olarak karşımıza çıkmakta deyip bunu da hatırlatmış olayım. Mevcut durumda böyle bir Değişikliğin söz konusu olması ki iki yıl aradan sonra böyle bir değişikliğin söz konusu olmuş olması hem Türkiye ekonomisi hem de piyasalar açısından pozitif yansıyacak bir faktör diyebiliriz. Ancak diğer taraftan biraz daha artık fiyatlamalara dönecek olursak, hatırlarsak e, borsa tarafı e, Cuma günü BIST yüz endeksinin yatay negatif e, kapattığını e, takip etmiştik. Hatırlarsak sekiz bin üç yüz yirmi beş seviyesinde kapatmıştı BIST yüz endeksi. E, ancak geçtiğimiz haftanın geneline baktığımız zaman haftanın e, özellikle Perşembe gününe kadarki fiyatlamalarda sekiz bin iki yüz elli seviyesini aşamadığını, üstünü test etse de sekiz bin iki yüz elli seviyesinin bu seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlayamadığını takip etmiştik. Ta ki Perşembe günkü kapanışa kadar. Perşembe günü özellikle gün sonuna doğru alımların hızlandığını takip ettik ve sekiz bin üç yüz seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştiren bir BIST yüz endeksi takip etmiştik hatırlarsak. Cuma günkü fiyatlamalarında açıkçası gün içerisinde yukarı yönlü hareketler takip etsek de günü yatay negatif sekiz bin üç yüz yirmi beş seviyesinde kapattığını izledik. Bugünkü fiyatlamalar açısından baktığımızda açıkçası endeksin güne alışlarla başlamasını bekliyoruz. Gün içerisinde burada bizim için özellikle sekiz bin üç yüz sekiz bin üç yüz elli seviyesinin üzerinde kalındığı sürece sekiz bin beş yüz seviyelerine doğru hareketleri artık yavaş yavaş takip edebiliriz. Ancak orada ara direnç konumunda sekiz bin dört yüz seviyesi var ki hatırlarsak Cuma günü de bu seviyeyi test ettiğini takip etmiştik. Burası önemliydi. E, gün içerisinde sekiz bin dört yüz seviyesinin üzerindeki saatlik kapanışlar bizim için önemli olacaktır, yukarı yönlü hareketlerin ivmelenmesi açısından. Diğer taraftan olası geri çekilmelerde e, ilk etapta sekiz bin üç yüz seviyesi bizim için destek durumunda şu anki e, koşullarda. sekiz bin üç yüz seviyesinin altındaki kapanışlarda e, baktığımız zaman sekiz bin iki yüz elli ve daha aşağıda sekiz bin yüz seviyesi destek olarak, gün içi destek seviyeleri olarak takip edilebilir. sekiz bin seviyesi burada önemli. Özellikle psikolojik destek dediğimiz bir seviye sekiz bin seviyesi. sekiz bin seviyesinin altına inilmesi durumunda ise biraz daha e, satışların hızlandığını görebiliriz. Mevcut durumda e, böyle bir senaryo biraz daha düşük olasılık olmakla beraber temkinli olmakta fayda var. Özellikle burada mevduat faizlerine belki e, değinmek lazım. Her ne kadar e, Fitch'ten Cuma günü böyle bir e, olumlu gelişme takip etsek de veya hafta içerisinde O V P'yi izlemiş olsak da bunların etkisi biraz daha orta vadede görülecek nitelikte. Ancak diğer taraftan mevduat faizleri ciddi manada toparlamış durumda. Özellikle daha önceki yayınımızda da vurgulamıştık. Hatırlarsak kredi mevduat makası tekrardan kredi lehine dönmüş durumda. Dolayısıyla mevduat faizlerinin de yukarıya gittiği bir konjonktörden bahsediyoruz ki orada belki K K M'ye değinmek lazım. K K M'de faizlerin yüzde elli iki seviyelerine kadar çıktığı konuşuluyor. Böyle bir konjonktürü değerlendiriyorsak eğer enflasyona yaklaşan bir mevduat faizi veya K K M faizi yavaş yavaş artık borsa üzerinde baskı oluşturabilecek boyuta gelmiş demektir. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerin de biraz daha zaten son dönemde zorlandığını takip ediyorduk. Bir miktar daha zorlanmaya devam edebilecek bir konjonktür söz konusu olabilir. Yatırımcıların bu açıdan belki dikkat etmesi gerekiyor. Bu hafta üzerinde veri takvimine baktığımızda yine yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak.
Özellikle bugün yurt içerisinde sanayi üretimi ve işsizlik verilerini takip ediyor olacağız. Haftanın devamında Merkez Bankası'ndan özellikle piyasa katılımcıları anketini takip ediyor olacağız. Orada yıl sonu enflasyon beklentisi bizim için önemli. Hatırlarsak son üç aydır e, yukarı yönlü revize edilen bir yıl sonu enflasyon beklentisi söz konusuydu. Bu hafta özelinde bu veriyi e, yakından takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü hatırlarsak orta vadeli programda da yıl sonu TÜFE beklentisinin yıllık bazda yüzde altmış beş olarak öngörüldüğü e, bir e, rapor izlemiştik O V P için. E, burada bu hafta özelinde gelecek piyasa katılımcıları anketinde piyasanın beklentisi ve orta vadeli programla e, aradaki uyuşma durumu ne derece kuvvetlidir, ona bakıyor olacağız. Tabii bunun da fiyatlamalar üzerinde etkisi olmasını e, beklemekteyiz. E, veri sonrasında yine konuşuyor oluruz. E, diğer taraftan yine bu haftanın e, küresel tarafta öne çıkan verisi ise E C B'nin faiz artışı. Orada malum baktığımız zaman son dönemde dolarda ciddi manada bir değerlenme söz konusu. Fed tarafından gelen açıklamaları takip ediyoruz. Ancak diğer taraftan bu hafta üzerinde E C B'den gelecek açıklamalar da özellikle euro dolar paritesi üzerinde volatiliteyi arttıracak nitelikte olacaktır. E, şahin bir tutumla mı hareket edecekler, yoksa e, biraz daha söylemler en azından yumuşayacak mı veya ekonomik verilere nasıl e, değinecekler, bunlara bakıyor olacağız. Bu açıdan tabii ki euro dolar paritesi ol, e, başta olmak üzere e, Avrupa tarafında da ciddi manada ekonomik yansımaları olacaktır. Bunları izliyor olacağız. Bugün özelinde küresel tarafa baktığımız zaman e, A B D vadeliler pozitif, Asya tarafında biraz daha karışık seyrin hakim olduğunu görüyoruz. E, orada Japonya'dan gelen açıklamalar önemliydi. Japonya Merkez Bankası Başkanı Kurodo'nun e, açıklamaları, e, özür diliyorum, e, Aodo'nun açıklamaları önemliydi bizim için. E, şahin bir açıklamada bulundu. Ee, özellikle enflasyon tarafındaki eğer beklentiler karşılanırsa faiz artırımları söz konusu olabilir ve reel pozitif faize geçilebileceği e, vurgusu önemliydi. Bunun yanı sıra tekrardan yurt içerisine dönecek olursak borsa tarafında hem bugün özelinde hem de haftanın devamında biraz daha olumlu taraftayım ben açıkçası. E, burada az önce değindiğimiz seviyeler önemliydi. E, özellikle sekiz bin dört yüz seviyesi bizim için ilk etapta ara direnç noktası konumunda, daha yukarıda sekiz bin beş yüz seviyesi öne çıkıyor. Tabii eğer bu seviye aşılırsa sekiz bin yedi yüz seviyeleri e, takip edilebilir. Aşağıda ise ilk etapta sekiz bin üç yüz seviyesi bizim için destek konumundaydı. sekiz bin iki yüz elli bandı, sekiz bin üç yüz bandı. Bu seviyenin altına inilmesi sekiz bin yüz ve daha aşağıda ise sekiz bin seviyelerini yine destek olarak karşımıza çıkarıyor. E, bunun yanı sıra e, bu arada tekrardan sorularınız varsa yorum kısmına paylaşırsanız birazdan sorularınızı da yanıtlamaya geçeceğim. E, geçen hafta S P K bülteninde üç tane halka arzı takip etmiştik. E, onların da yine e, bu hafta içerisinde talep toplamaları yapılacak.
Onları da yine hatırlatmak gerekirse Hatsan Gemi'nin hatırlarsak talep toplaması on dört on beş Eylül tarihlerinde gerçekleşecek. yirmi iki altmış T L fiyatla e, halka arz oluyor. Diğer taraftan Reeder Teknoloji yine on üç, on dört ve on beş Eylül tarihlerinde talep toplamasının gerçekleşmesi e, bekleniyor. dokuz lira otuz kuruştan e, fiyatla halka arz oluyor. E, ve tabii ki Adra Gayrimenkul yine e, talep toplaması on üç, on dört, on beş Eylül olarak e, belirlenmiş durumda ve yirmi iki altmış kuruş, altmış altı kuruştan e, talep toplamaya başlayacak. Bunları hatırlattıktan sonra e, sorularınıza bakacağım. Sanırım çok fazla soru gelmemiş. E, Reeder kaç tavan gider e, diye bir soru var. Açıkçası son dönemdeki halka arzlara baktığımızda ortalama sekiz dokuz tavan e, gittiklerini takip ediyoruz ama burada şunun altını çizmek lazım. Bu e, ortalama rakam her halka arz olan şirket için geçerli olan bir durum değil ki geçmişte baktığımız zaman halka arz olduğu ilk gün taban yapan, dibi gören şirketler de görmüştük biz. E, veya tam tersine on tavan, on iki tavan, on üç tavan giden şirketleri de takip ettik. Dolayısıyla mevcut konjonktörde son dönemdeki en azından yılbaşından bugüne kadar olan halka arzlarda yaklaşık sekiz dokuz tavanlık bir durum söz konusu ama burada şirketin özellikleri önemli ki burada daha önceki yayınlarda da vurguladık ancak tekrardan değinmekte fayda var belki. Halka arzlara katılan yatırımcıların öncelikle mutlaka şirketlerin izahnamelerini ve fiyat tespit raporlarını incelemeleri gerekiyor. Burada halka arzdan elde edilecek gelirleri e, nerelerde kullanacak şirket, bunlara bakılmalı. Yani şirket eğer borç finansmanı için e, halka arz etmişse kendisini, orada biraz daha e, üzerinde düşünmekte fayda var. E, eğer şirket yatırım yapmak için, yatırımını finanse etmek için e, halka açılmayı tercih etmişse biraz daha tercih edilebilir. Tabi burada başka faktörlere de bakmak lazım. Özellikle halka arzı olan şirketi orta, orta ve uzun vadede elinde tutmak isteyen yatırımcılar mutlaka şirketin temettü politikasına bakmalı. Ortakların ve varsa diğer yükümlülük sahiplerinin taahhütleri şirkete dair varsa bunlar detaylı incelenmeli. Diğer taraftan e, tabii ki ortak satışı var mı yok mu? Bunlar da yine halka arz olan şirketin halka arzına katılmayı düşünen yatırımcıların mutlaka ve mutlaka altını çizerek söylüyorum, e, göz ardı etmeden incelemeleri gereken detaylar, e, daha sağlıklı yatırım yapmak açısından bunlar mutlaka e, incelenmeli diyebilirim. Sanırım sorunuz yok. E, eğer varsa lütfen bizimle paylaşın. Ee, özellikle hisse senetleri olabilir, e, vadeli işlemlere dair olabilir, döviz paritelerine, döviz kurlarına dair olabilir. E, her sorunuzu yanıtlamaya çalışırız.
Bu hafta özelindeki taraflar böyleydi. Yoğun bir gündem bizi bekliyor. Kur tarafında görece sakin, stabil bir fiyatlama takip ediyoruz. Belki orada ons altın tarafına yansıması söz konusu olacaktır. Baktığımız zaman son dönemde dolardaki değerlenmeden bahsetmiştik. Dolar endeksi yüz dört seviyesinin üzerinde şu anda mevcut durumda. Euro dolar paritesinde ciddi manada bir aşağı geliş var. bir sıfır yediye kadar gerilen bir noktadayız. Orta vadede tekrardan bir sıfır birleri konuşur muyuz? Açıkçası artık bunların gündeme gelmeye başladığı bir konjüktüre girdik tekrardan. Bu önemli. Euro dolar paritesinde özellikle eğer tekrardan bir sıfır birlere gidecek bir aşağı yönlü hareket görürsek sadece Euro bölgesi özelinde veya A B D özelinde değil, dünya ticareti açısından da e, konuşmamız gereken çok fazla başlık gündeme gelecektir. E, bunlar biraz daha yakından takip edilecek. E, diğer taraftan tabii ki e, dolar tarafında böyle bir değerlenme söz konusu olduğu bir konjonktürde altın tarafında, özellikle ons altın tarafında da aşağı yönlü baskılanmayı e, takip ediyoruz. Ancak orada diğer taraftan bir taraftan dolardaki değerlenmeye bağlı olarak aşağı baskılanma söz konusu olsa da diğer taraftan ara ara gelen resesyon haberleri veya resesyon endişelerini tetikleyecek haberlerle beraber yukarı yönlü hareketlerin de söz konusu olduğunu takip ediyoruz. Dolayısıyla ons altın tarafında volatilitenin yüksek ama baskılanmanın biraz daha ağırlıklı olarak aşağı yönlü olduğu bir fiyatlama söz konusu. Böyle bir durumda gram altın tarafına yansıması özellikle göz ardı edilmemeli. Ons altında böyle bir söz, seyir söz konusuyken biraz daha fiyatlamanın gram altın tarafında dolar T L'deki harekete bağlı olarak gelişmesi beklenebilir. E, Dolar T L'de de mevcut durumda e, açıkçası biraz daha e, yukarı yönlü ılımlı hareketleri takip ediyoruz. E, Ons altın tarafındaki ons altın tarafında e, ve gram altın tarafında yatırım e, planlayan yatırımcıların da bu faktörleri göz önüne alması faydalı olacaktır. Brent petrol tarafına bakmak belki yine orada geçtiğimiz hafta hatırlarsak Suudi Arabistan ve Rusya'nın yıl sonuna kadar petrol arzında kesintiyi arttıracakları yönünde kararı vardı. Ee, ve hatırlarsak Brent petrol doksan seviyesini, doksan doların üzerini, W T I ise seksen yedi doların üzerini e, görmüştü. Ki mevcut durumda hala da Brent petrolün doksan seviyesinin üzerinde fiyatlandığını takip ediyoruz. E, açıkçası bu önemli. E, eğer burada böyle bir durum söz konusu olacaksa biraz daha önümüzdeki süreçte yukarı yönlü hareketlerin e, petrol tarafına gitmesi beklenebilir. E, ancak diğer taraftan şu faktörleri de göz ardı etmemek gerekiyor. E, her ne kadar Rusya ve e, Suudi Arabistan'dan böyle bir karar gelmiş olsa da OPEC ve OPEC Plus ülkeleri içerisinde İran, Venezuela gibi ülkelerin e, arzlarını arttırmaya yönelik e, faaliyetleri devam ediyor. Ne kadar etkili olur açıkçası bunu zaman gösterecek ama orta vadede biraz daha buradaki fiyatı baskılayacak, en azından yukarı yönlü hareketleri e, sınırlayacak bir faktör olarak karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Diğer taraftan tabii ki Fed'i konuşuyoruz. E, küresel manada e, merkez bankalarından faiz artışlarını hala sürdüğü bir konjonktördeyiz. E, dolayısıyla böyle bir ortamda faiz artışları devam ederse bu da tabii ki petrol talebi üzerinde baskı yaratabilecek bir diğer faktör. Bunun da orta vadede petrol fiyatlarını baskılayacak bir unsur olarak göz önünde tutulması e, gerekiyor diye düşünüyorum. E, sonrasında Ereğli'yi sormuşlar. E, Ereğli'ye geçeyim ben. Ereğli için şöyle öncelikle ekranımı ayarlayayım. Sizinle paylaşmadan önce Ereğli'nin temel tarafına baktığımız zaman ekranımı paylaşmış olduğumu düşünüyorum. Ee, investaz nokta com sayfasına girdiğiniz zaman araştırma sekmesinin altında kantitatif analizler bölgesinden çok rahatlıkla istediğiniz her şirketin, borsada işlem gören tüm şirketlerin e, kantitatif analizlerine günlük bazda ulaşabilirsiniz. E, ben yatırımcılarımıza, izleyicilerimize mutlaka burayı aktif olarak kullanmalarını e, sık sık öneriyorum. E, baktığımız zaman Ereğli'nin temel manada değerlendirdiğimiz zaman özellikle ikinci çeyrekte e, dört milyar T L zarar açıkladığını takip etmiştik hatırlarsak. E, dört milyara yakın bir zarar açıkladığını takip etmiştik. Net satışları geçen yılın aynı çeyreğine göre yüzde sekizlik bir e, yükseliş göstermişti. Bu önemliydi. E, birinci çeyreğe göre artış biraz daha yüksek olmakla beraber e, ikinci çeyrekte biraz daha e, sınırlı kaldığını izlemiştik. Şöyle ekranımı biraz daha büyüttüğüm zaman ben burada şirketin mutlaka FAVÖK tarafına bakmayı ihmal edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. FAVÖK tarafına baktığımızda şirketin özellikle FAVÖK rakamı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi düştüğünü ve üç nokta sekiz milyar T L düzeyinde gerçekleştiğini takip ediyoruz. FAVÖK marjı mutlaka incelenmeli. Şirketin bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman FAVÖK marjı on nokta, yüzde on nokta iki seviyesine yükseldi. Bu önemli. FAVÖK marjı tarafındaki iyileşme mutlaka dikkate alınmalı. Tabii ki geçen yılın aynı dönemine göre, aynı çeyreğine göre kıyasladığımızda hala da bir geri kalma durumu söz konusu. Hatırlarsak geçen yılın ikinci çeyreğinde otuz üç nokta dört seviyesinde FAVÖK marjı. Bu çeyrekte birinci çeyrekteki beş nokta üç seviyesini neredeyse ikiye katladığını söyleyebiliriz. yüzde on nokta iki seviyesine yükselmiş durumda. Ancak geçmiş ortalamalarına baktığımızda hala da bir e, geride kalma durumu söz konusu. Diğer taraftan şirketin net yabancı para pozisyonu e, bir miktar eksiye geçmiş durumda. E, orası belki e, yine dikkatle alınması gerekiyor.
Burada e, unutmadan çarpanlarına, piyasa çarpanlarına da bakmak istiyorum. E, Ereğli özelinde baktığımız zaman sektörün F K'sının kırk iki nokta seksen üç olduğunu görmekteyiz. E, Ereğli'nin ise e, özellikle Cuma günkü e, F K çarpanına baktığımızda doksan nokta seksen bir seviyesinde olduğunu görmekteyiz. E, tabii ki sektör ortalamasının üzerinde. E, diğer taraftan piyasa değeri defter değeri dediğimiz yani P D bölü D D çarpanı yine sektör e, ortalaması iki nokta on iken e, Cuma günkü kapanışa göre Ereğli'nin bir nokta sıfır dokuz seviyesinde olduğunu ve e, sektör ortalamasına göre bir miktar e, iskontolu olduğunu söyleyebiliriz. E, bunun yanı sıra yine e, firma değeri FAVÖK ve tabii ki e, firma değeri net satışlar çarpanlarına baktığımız zaman sektör ortalamaları sıralı, sırasıyla on altı nokta seksen üç ve bir nokta on dokuz şeklindeyken Cuma günkü kapanışa göre e, firma değeri FAVÖK Ereğli'nin on yedi nokta altmış yedi, firma değeri net satışlar çarpanı ise bir nokta elli altı ile e, sektör ortalamalarının üzerinde yer alıyor. Tabii ki bunlar önemli göstergeler. Yatırımcılar açısından mutlaka bu tarz göstergelerin de dikkate alınarak tabii ki önce temel taraf bizim için önemli. Akabinde piyasa çarpanları, mali yapısı incelendikten sonra artık teknik analiz tarafına belki geçmekte fayda var. Ee, teknik tarafına da yine rapordan ulaşabiliyoruz. Ben e, raporu yani kantitatif analiz raporlarını sık sık incelerim. Her şirket için e, hem hızlı olması hem de e, bir anda tek bir raporda birçok veriye ulaşabilme imkanı sunması açısından faydalı. Burada da yukarıda temel analizini yaptıktan sonra Ereğli Demirçelik'in e, teknik tarafına baktığımız zaman beş ve yirmi günlük hareketli ortalamalar tarafında yönün yukarı olduğunu ve e, sinyalin de al yönünde olduğunu görmekteyiz. on dört günlük C C I e, e, göstergesine baktığımızda ise e, yönün aşağı e, olduğunu, aşırı alım bölgesinde olduğunu ve biraz daha aslında sinyalin ise satış yönlü olduğunu görmekteyiz. Yine on dört günlük, e, on dört periyotluk R S I e, baktığımız zaman bize aşağı yönlü e, bir gösterge sunmakta. Momentum ise dokuz periyotluk momentumu ise yine yönün aşağı, sinyalin ise alış yönünde olduğunu göstermekte. Bunun yanı sıra stokastik ve M A C D gibi indikatörlere göre de yine e, yön ve e, sinyal e, bazında şirketi inceleme imkanımız olmakta. Yine grafik olarak da e, karşımıza e, bu şekilde görsel olarak çıkmakta deyip varsa ben diğer sorularınıza geçeceğim. Sanırım başka soru yok. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.